Mi gerçekleşiyor acaba?
Yani görüntüler evet cevabı veriyor ama kolay olmadığını biliyoruz. Yani 31 Mart'ta doğru siyasal iklim değişti. Roller değişti. Kazanan kaybedenler kulübü yer değiştirdi. Yani genel seçimlerde iktidar bloku seçimi kaybetti. Yani Türkiye'de AKP, MHP bloğunun meclis üstünlüğü var. Cumhurbaşkanı belli, kabine üyeleri belli ama yerel seçimlerde tam tersi bir tablo oldu. Cumhuriyet Halk Partisi kendi tarihinde ilk kez birinci oldu. 1977'den bu yana ilk kez birinci oldu. Bunlar önemli gelişmeler. Bu aslında ciddi bir siyasal iklim değişikliğini gösteriyor. Bence bu görüntüler de bu siyasal iklim değişikliğinin bir parçası. Realize olabilir mi? Gerçekleşebilir mi? Evet, bu yolda yürünebilir mi? Kolay değil. Niye kolay değil? İki önemli nedeni var. Bir tanesi ortada 22 yıllık bir iktidar var. İktidar alışkanlığı var ve bu iktidar 22 yıldır tek başına iktidar. Değişmeyen bir isim var. Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan'ın tek başına bir iktidarı var. Her ne kadar son 4-5 yıldır bir bloktan bahsetsek de, bir ittifaktan bahsetsek de Cumhur İttifakı'ndan esas itibariyle Erdoğan'ın ve AKP'nin tek başına iktidarı var. Bu nedenle kolay değil ama normal olarak eğer Türkiye'de normal bir siyaset okuması yapsak bu mevcut veriler, yani siyasete gelen denge 31 Mart seçimlerinde, yerel seçimler sonrası siyasete gelen denge aslında bir normalleşmenin yolunu açar. Ama 22 yıllık alışkanlık ve 22 yıldır iktidarın kontrolü, iktidar alışkanlığı, tek başına yönetme, sanki Türkiye'nin %80'i 90'ı hep kendisini destekliyormuş psikolojik arka planına yönetme kolay terk edilebilir mi? Ben kolay terk edileceği kanaatinde değilim. Ama Erdoğan'ın hem Irak dönüşü uçakta verdiği mesajlar hem de 23 Nisan'da verdiği mesajlar bu noktada bir kapı aralanabileceği işareti veriyor. Buradaki temel şey şu, Özgür Özel'in, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in verdiği mesajın da satır başlarına baktığımızda o da bir şeyin altını çiziyor. Türkiye'nin birinci partisi, Türkiye'nin ikinci partisinin genel başkanıyla görüşmelidir mesajı verdi.
Evet.
Ben kişi olarak şöyle düşünüyorum. Yani alt başlıklar kuşkusuz tartışılabilir ama normalleşme sağlanabilirse bu önemlidir. Türkiye açısından Türkiye'nin kazanımıdır bu. Türkiye'de yaşayan bütün insanlar bu süreçten pozitif olarak etkilenir. Buradaki temel şey şu, gerçekten sorun çözücü bir yaklaşımla görüşmelerin olması lazım. Çünkü biz bunları gördüğümüzde aklımıza gelen bazı tarihsel dönümler de var. Bir 2015 seçimi gibi. 2015 seçimi sonrası AKP belki de işte o döneme kadar 2002-2015'teki en kötü sonucunu almıştı. Biliyorsunuz dönemin Başbakanı Davutoğlu'yla dönemin CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu uzunca bir görüşme de yapmıştı. Sonra o görüşmeler sona erdi, görüşmeler boşa düştü ve Türkiye 1 Kasım'da başka bir seçime Doğru gitti. Güvenlikçi politikalar yeniden öne çıktı. Yani o 7 Haziran'da ortaya çıkan hava, evet ya değişim olabilir havası gördük ki sonra patlayan bombalarla birlikte başka bir yere doğru evrildi. Bu da tabii yani işin doğrusu insanın aklına geliyor ama umuyorum 2024 Türkiye'sinde 31 Mart seçimlerinden doğru sonuç alacak ya da doğru değerlendirme yapacak siyasi aktörler bu süreci daha iyi yönetirler.